Keyif. Facia, facia. Ay, insan gidiyor çekiyor, çekiyor, çekiyor. Pinkız mı verdik ya, o da kız kardeşim. Evet sayın. <clears throat> Darısı köyümüzün başına ne yapayım? Ay çok salındım. Ay, salıncım gitti. Dur lan Ameke. Kimseyle göre video çekiyorum. Bunu da ne dedim? Metin. Ben bu ağaca üzülüyordum. O kadar salınıyordum. Metin. Ben diyorum ben. Darısı köyün başına. Ne şimdi? Darısı köyün başına. Hayır. Su sesi geliyor. Burası Gorenge'dir arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Emirhan sus. Ge bana ne sizi korkaklar. Ne kadar tırsaksınız. Söyle. Hocam çukura girdi. Bak. Ağaç çökmüş. Çökmüş. Söyle lan. Bak bak bu da xudam jipi de biçunu. Gowle çi? Gowle ne olmuş? Mete. Videoyu aldım.